Cumhuriyet Halk Partisi Gemlik Belediye Başkan Aday Adayı Zeynep Akış SERİNTÜRK, Line TV'ye ziyarette bulundu. Line TV Genel Yayın Yönetmeni Dilek İlhan tarafından ağırlandı. SERİNTÜRK, Line TV mikrofonuna özel açıklamada bulundu.
1982 yılında Almanya'da doğdum. 12 yaşımdan beri Gemlik'te yaşıyorum. Aslen Bursalıyım. Jeoloji mühendisiyim. 2006 yılında Gemlik'te serbest mühendislik ofisimi kurdum. 2006 yılından beri 2019 yılına kadar serbest jeoloji mühendislik hizmetleri verdim. 2019 yerel seçimlerinde siyasi teknik başkan yardımcısı olarak belediye başkanımızın görevlendirmesiyle 4,5 yılı tamamladım. Belediye başkan aday adaylığı düşündüğüm için etik değerlerime uymadığından başkan yardımcılığımdan ayrılarak bu yola baş koydum.
SERİNTÜRK, adayların belirlenmesiyle çalışmaların başlayacağını ifade etti.
Öncelikle partimizin görev vermesini bekliyoruz tabii ki. Bu konuda bütün görüşmelerimizi tamamladık, kendimizi tanıttık. Hem önceki siyasi yaşantımız hem belediye başkan yardımcılığı dönemimde partimizle, diğer partilerle de aynı şekilde sürekli istişare halindeydik. Ya tanındığımı düşünüyorum bu anlamda. Yol haritasının aralığın son haftası gibi artık adayların netleşeceği bilgisini aldık. Bir an evvel netleşirse biz de bir an evvel çalışmaya başlayalım istiyoruz.
Aynı zamanda SERİNTÜRK, deprem ve kentsel dönüşüme dair mesajlar verdi.
Biliyorsunuz Kuzey Anadolu fayı İzmit Körfezi'nden sonra iki ayrı kola ayrılıyor. Kuzey kolu ve güney kolu olmak üzere. Kuzeyin kolunda veya güney kolunda. Güney kolunda olursa eğer Gemlik'te veya Mudanya'da veya Bursa fayı üzerinde olmasının Marmara bölgesi açısından hiçbir farkı yok. Biliyorsunuz 6 Şubat depremlerinde çok büyük bir alan 11 il birden etkilendi. Dolayısıyla Profesör Doktor Naci Görür'ün dediği gibi güney kolda mı olacak, kuzey kolda mı olacak, kaç büyüklüğünde olacak, ne kadar atım yapacak gibi yurttaşlar evet bilgi sahibi olmak istiyorlar ama bilmemiz gereken tek şey var. Bu afet bir gün yaşanacak. Ama bugün, ama 3 gün sonra, ama 30 yıl sonra, ama 300 yıl sonra bizim bu afete, karşımıza gelecek bütün olumsuzluklara karşı tüm önlemleri almamız gerekiyor. Evet, dile pelesenk olmuş kentsel dönüşüm şart. Riskli yapıların bir an evvel dönüşüme alınarak yeni yapılarla değişimi şart. Tabii mühendisliğe baktığımız zaman, bilime baktığımız zaman sadece kentsel dönüşüm değil, kentsel güçlendirme, yapı güçlendirmelerine de önem vermeliyiz, öncelik vermeliyiz. Güçlendirme hiç konuşulmuyor. Ben bir jeoloji mühendisi olarak sürekli mühendislerle, mühendis arkadaşlarımla, meslek odalarıyla birlikte istişarelerimde bunca yıldır meslek hayatım boyunca güçlendirme mutlaka hayata geçirilmeli. Örneğin bir adada Adadaki yapıların tamamını yıkalım, kentsel dönüşüme sokalım, burada yeni yapılar üretelim değil, içerisinde afete dirençli yapıları tespit edip afete dirençli olmayan yapıları güçlendirerek adayı kurtarmak mümkün. Bunun altyapı çalışmaları, evvel çalışmaları zaten belediyedeki görevim boyunca yapılmıştı. Bir an evvel hayata geçirmek istiyoruz.